Gerekirse günah işleyeceksin Derya. Korkunç hatalar yaptın. Ben ailemi korudum.
Anlaşılan ikimiz de sevdiklerimizi yaşatmak için ölmeyi seçmişiz.
Bu mühür değil tek başına, tamam mı? Bu Esenler'in anahtarı.
Her şeyi teker teker alacağım. En sonunda da oğlunu alacağım.
Veliaht dizisinden herkese merhabalar. Sevgili dostlar, Veliaht'la ilgili reyting sonuçları geldi. Man tadında size spoilerlarla burada eşlik edeceğiz. İlk bilgimizde tabii ki Zülfikar Karslı'nın sırları. Sırları teker teker ortaya çıkacak ve Selim ve Yahya'nın annesiyle ilgili, babasıyla ilgili ve özellikle de Zülfikar'ın eşiyle ilgili hiç bilmediğimiz sırlar önümüzdeki bölümlerde ortaya çıkacak.
Gülşah kardeşim.
Kardeşim
Dizimizde şok vedalar gerçekleşecek. Dizimizde ölecek kişilerin isimlerini videonun altına yazdığınızda doğru tahmin edenlere reaksiyon göstereceğiz. Siz bu bölümü nasıl buldunuz videonun altına yorumlara yazmayı unutmayın. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız da videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.